Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik dersimizi işleyeceğiz. Bugün günlerden 11 Aralık, 11 Aralık Pazar. Şimdi sizlerle birlikte bu dersimiz matematik. En sevdiğimiz olan dersimiz matematikti. Haydi gelin başlayalım. Şimdiki konumuz doğal sayılar. Doğal sayılar, doğal sayılar. 4 ve 5, 4 ve 4, 5 ve 6 basamaklı sayılar. 4 basamaklı bir sayıda 4. 4 basamaklı bir sayıda 4, 5 basamaklı bir sayıda 5. 6 basamaklı bir sayıda 6 adet rakam bulunur. 4, 5 ve 6 basamaklı sayılarda binler ve bin birler bölüğü bulunur. 127.694 sayısı 127.694 olarak okunur. Haydi bakalım şimdi etkinliğimizi yapalım. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarınızı yazınız. Evet, birinci. Nasıl yazacağız? 4 1564. Diğerine gelelim. 16.000. 16.000. Şuraya 16 yazıyoruz ama sonuna 1000 ekliyoruz. 4 yazıyoruz, sonuna 1000 ekliyoruz. 102 yazıyoruz, sonuna 1000 ekliyoruz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. 16.547. 102.000. 100, ay durun. 102.000. Sadece 1000 ekliyoruz. 102 yazdık direkt. 1000 ekledik. 1975. 75.
İşte cevaplarımız bunlardır arkadaşlar. Bu kadar kolay yani. Sadece yazıyoruz, sonuna sayımızı ekliyoruz. Yazıyoruz, sonuna sayımızı ekliyoruz. Şimdi geçelim diğer şeyimize. Yüzer ve biner ileri sayma. 1050'den başlayıp 2400'e kadar yüzer ileri sayalım. 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400. Evet işte yüzer yüzer sayma sanki 3. sınıfta öğrendiğimiz gibi kolay bir konumuzdur. Şimdi gelelim. Bakın. Binden başlayıp biner biner ileri 10.000'e kadar aşağıdaki gibi sayılır. Bakın şimdi biner biner. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000. Burada kaç tane şey bin var? 10 tane bin vardır burada. 10 tane bin. Şimdi diğer şeyimize gelelim. Aşağıdaki yüzer yüzer biner, yüzer yüzer ve biner biner saymalarda noktalı yere gelmeleri gereken sayıları yazınız. Hadi birlikte yazalım. Burada yüzer yüzer bir artış var. 6400, 6500, 6800. Burada biner biner bir artış var. 3000, 4000, 5000, 8000, 3200, 3400, 3500, 3600, 3700. Evet, diğer sayfamıza geçelim o zaman. Bölük ve basamak değeri. 4 ve 4, 4, 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılarda binler ve birler bölüğü bulunur demiştik. Birler bölüğünde binler, birler, onlar, yüzler basamağı bulunur. Birler bölüğünde binler, on binler, yüz binler.